Herkese merhaba, ben Marx ve evet, burası her zamanki setim değil. Bugün dostum Ufuk'la birlikte yapay zeka dünyasına derin bir dalış yapıyoruz ve inanın bana işler çok ilginçleşecek. Yapay zekanın sadece teknolojiyi değil her şeyi nasıl değiştirdiğinden bahsedeceğiz. İçerik oluşturmaktan işletmelerin kendilerini pazarlama biçimine kadar yapay zeka damgasını vuruyor. Hazır olun, abone ol butonuna basın ve Ufuk'la birlikte bu dünyaya adım atalım. Pekala, mesajınızı duyurmaya, bir marka oluşturmaya, hatta belki de internetten para kazanmaya çalışıyorsunuz. Hepimiz yapay zeka destekli yazı araçlarını duyduk, değil mi? Jasper, Copy AI bunlar blog yazıları, makaleler, sosyal medya başlıkları, aklınıza ne gelirse üreten bir robot asistana sahip olmak gibi bir şey. Ve bu sadece hızla ilgili değil ki bu da büyük bir artı. İnsanların ne aradığını analiz eden, içeriğinizi arama sonuçlarında daha üst sıralarda yer alması için optimize eden SurferSEO ve MarketMuse gibi araçlardan bahsediyoruz. Bu, çalışmanızın daha fazla kişi tarafından görülmesi, daha fazla tıklama, daha fazla etkileşim anlamına geliyor. Ama durun, daha da çılgınlaşıyor. Sosyal medya gönderilerinizi farklı platformlarda planlamayı hayal edin ve sadece planlamakla kalmayın. Aynı zamanda yayınlamak için en iyi zamanlar, hangi hashtagleri kullanacağınız konusunda veriye dayalı bilgiler edinin. Hepsi yapay zeka destekli. Buffer ve Hootsuite gibi platformların sunduğu şey tam da bu. Yapay zeka, içerik oluşturma ve pazarlamadan tahmin yürütme işini ortadan kaldırıyor ve sizi en iyi yaptığınız şeye odaklamanıza olanak tanıyor. Harika içerik sunmak ve hedef kitlenizle bağlantı kurmak. Tamam, belki de kelimeler sizin işiniz. Peki ya görseller? Markanızı öne çıkaracak logolar, posterler, grafiklerden bahsediyoruz. Canva ve Designs AI, profesyonel olmasanız bile grafik tasarımını ne kadar kolaylaştırdıklarıyla insanların aklını başından alıyor. Ve bir de şu var. Yapay zeka size müzik ve ses efektleri konusunda bile yardımcı olabilir. Amper Music ve Jukebox, videolarınız, podcastleriniz, ne üzerinde çalışıyorsanız çalışın, tam anlamıyla özel parçalar oluşturabilir. Algoritmalarla çalışan eksiksiz bir prodüksiyon stüdyosuna sahip olmak gibi bir şey. İşte işler burada gerçekten ilginçleşiyor. Çünkü artık sadece insan yaratıcılığının yerini almakla ilgili değil, aynı zamanda herkese daha önce ulaşılamaz olan araçlara erişim sağlamakla ilgili. Yapay zeka sihrini konuşturduğunda bir tasarımcı veya müzisyen tutmanıza gerek yok. Yaratıcılığı demokratikleştiriyor, rekabet alanını eşitliyor ve yepyeni bir olasılıklar dünyasının kapılarını aralıyor.
Şimdi verilerden bahsedelim çünkü yapay zeka bilgiden besleniyor. Devasa veri kümelerini analiz edebildiğinizi, trendleri belirleyebildiğinizi ve inanılmaz bir doğrulukla tahminlerde bulunabildiğinizi hayal edin. Yapay zekanın finansta yaptığı şey tam da bu. Yatırım tavsiyeleri sunuyor, riskleri belirliyor ve temelde süper güçlü bir finansal danışman gibi davranıyor. Ama bu sadece parayla ilgili değil. Yapay zeka, müşteri davranışlarını analiz ederek işletmelerin, insanların nelerden hoşlandığını, ne satın aldıklarını ve pazarlama stratejilerini nasıl optimize edeceklerini anlamalarına yardımcı olabilir. Danışmanlık boyutu da burada devreye giriyor. Şirketlere değerli bilgiler sağlamak, daha akıllıca kararlar almalarına, ürünlerini geliştirmelerine ve hedef kitleleriyle yepyeni bir düzeyde bağlantı kurmalarına yardımcı olmak için yapay zekadan yararlanabilirsiniz. Kristal bir küreye sahip olmak gibi bir şey, ancak belirsiz tahminler yerine işletmeleri dönüştürebilecek veriye dayalı öneriler alıyorsunuz. Dürüst olalım, eğitim 10 yıllardır pek değişmedi. Ancak yapay zeka işleri sarsmak için burada. Duolingo ve Khan Academy gibi platformlar, öğrenme deneyimini kişiselleştirmek için şimdiden yapay zekayı kullanıyor ve her öğrencinin hızına ve stiline uyum sağlıyor. Ama iş bunun ötesine geçiyor. Küresel bir kitleye ulaşabilen, yapay zeka destekli kendi çevrimiçi kurslarınızı oluşturduğunuzu hayal edin. Udemy ve Coursera gibi platformlar, eğitimciler ve içerik oluşturucular için kapılar açıyor ve yapay zeka içeriğinizi uyarlamanıza, öğrenci gelişimini izlemenize ve hatta kişiselleştirilmiş geri bildirim sağlamanıza yardımcı olabilir. Bu çok önemli çünkü eğitimin artık sınıflarla veya ders kitaplarıyla sınırlı olmadığı anlamına geliyor. Bireylerin kendi hızlarında, kendi şartlarında öğrenmelerini sağlamakla ilgili ve yapay zeka bunu gerçeğe dönüştürüyor. Şimdi, yapay zekanın neler yapabileceğinin sadece yüzeyini çizdik. Çevrimiçi alışverişi düşünün. Hiç o ürkütücü derecede doğru ürün tavsiyelerini nasıl aldığınızı merak ettiniz mi? Evet, bu yapay zekanın sihrini konuşturması. Fiyatlandırmayı optimize ediyor, alışveriş deneyimini kişiselleştiriyor ve hatta o müşteri hizmetleri sohbet robotlarına güç veriyor. Gerçi bazıları diğerlerinden daha iyi, dürüst olalım. Ve bir de sağlık hizmetleri var. Yapay zeka doktorların hastalıkları daha erken teşhis etmesine, tedavileri daha etkili bir şekilde planlamasına ve hatta hayat kurtaran ilaçlar geliştirmesine yardımcı oluyor. Burada tüm sektörlerde devrim yaratmaktan bahsediyoruz. Oyunlarda bile yapay zeka oyuncu olmayan karakterleri kontrol ediyor, zorluk seviyelerini ayarlıyor ve daha sürükleyici deneyimler yaratıyor. Buradaki nokta şu ki, yapay zeka her yerde ve etkisi önümüzdeki yıllarda daha da artacak.
İşte karşınızda yapay zekanın dünyamızı dönüştürdüğü inanılmaz yollara bir bakış. İçerik oluşturmadan sağlık hizmetlerine kadar olasılıklar sınırsız. Ve en iyi yanı, bu daha başlangıç. Yapay zeka gelişmeye devam ettikçe yaşam, çalışma ve çevremizdeki dünya ile etkileşim biçimimizi değiştirecek, daha da akıl almaz uygulamaların ortaya çıkmasını bekleyebiliriz. Henüz yapay zekaya dikkat etmiyorsanız başlamak için doğru zaman. Bu sadece fütüristik bir fantezi değil, içinde yaşadığımız gerçeklik ve ona kucak açanlar geleceği şekillendirenler olacak. Her şeyi bizim için açıkladığı için Ufuk'a çok teşekkürler. Yapay zeka ve ötesi dünyasına dair daha inanılmaz bilgiler için kanalına göz atmayı unutmayın. Ve her zaman olduğu gibi izlediğiniz için teşekkürler. Bugünlük bu kadar millet. Yapay zeka gerçekten de farklı alanlarda ezberleri bozuyor. Bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi, abone olmayı ve daha fazla teknoloji bilgisi için zil simgesine basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.